Yatırımcı Arıyorum'a hoş geldiniz. Yatırımcı arayan iki girişimcimiz var konuğum. Kendileri projelerini anlatacaklar ve yayının sonunda da e-posta adreslerini paylaşacaklar. Eğer ilginizi çekiyorsa, yatırımcı olmak istiyorsanız girişimcilerle iletişim kurabilirsiniz. Öncelikle birinci girişimcimiz Eren Faiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve siz Alperen Güven, siz de hoş geldiniz. 60 saniye süreniz var. 6 tane soru soracağım. Her bir soruya 60 saniye içinde cevap vermenizi rica edeceğim. Önce ben Eren Bey'den başlayayım. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Eren, 27 yaşındayım. Hatay'dan katılıyorum. Aktif olarak Hatay'da yaşıyorum. 8 yıldır network uzmanlığı yapıyorum. Aslında bizim yaptığımız meslek uydu interneti tarzında konuşulan, gündemde olan bir internet hizmeti. 8 yıldır olduğum ilde altyapısı olmayan bölgelere internet hizmeti dağıtıyorum.
Süper. Siz peki Alperen Bey kendinizi tanıtır mısınız 60 saniyede?
Tabii ki. Alperen Güven, ben de Erzurum'dan geliyorum. Atatürk Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü mezunuyum. Bu şekilde yani.
60 saniyede projenizden kısaca bahseder misiniz? En çarpıcı anlarıyla, en çarpıcı noktalarıyla.
Ya benim çok fazla API özelliği bulunan bir yazılımım var. Benim yazılım genelde network işinde olduğum için kısaca internette sorun yaşanan noktalara değinerek bir yazılım geliştirdim. Bu yazılım kafe, restoran, apart ve otellerin birçok internet arızasında ve kayıtları tutulması gereken log serverlarının kayıtlarını tutan güzel bir yazılım. Yazılımın çok fazla detayı da var. Biraz sonra son bölümde değinmek istiyorum onlara da. Yazılım birçok internet problemini gideren, aynı zamanda kullanıcılara çok güzel eklentiler sağlayan bir uygulama.
Peki siz Alperen Bey projenizi bahseder misiniz 60 saniyede?
Tabii ki benim projemin ana teması isim üzerinden gitmek istiyorum. Alışveriş şehrim. Globalleşen dünyada herkes, daha doğrusu rahatına biraz daha insanlar düşkün olmaya başladı ve internet alışverişleri çoğaldı. Bizim amacımız aslında, yani projedeki amaç şu olacak. İnsanlar mesela Trendyol'dan, Hepsiburada'dan veya pazar yerlerinden alışveriş yaptıklarında bu ürünler mesela 3 güne, 3 güne, 4 güne kargo süreçleri oluyor. Aslında bizim burada iki amacımız olacak. Hem alışveriş sistemi olacak hem hizmet sistemi olacak. Yapacağımız bir uygulamada insanlar gün içerisinde istedikleri ürünleri belli bir kuryeye belli bir bedel ödeyerek teslim alma.
Çok güzel. Peki siz Eren Bey nasıl bir yatırımcı arıyorsunuz?
Ben hizmetimi Türkiye geneline yaygın bir şekilde yaptım. Bütün amaca yönelik şekilde kurdum. Yazılım aktif olarak zaten çalışıyor. Bunu ben belli bir boyuta getirdim. Yazılımsal veya çalışmayan hiçbir aksamı yok. Aramış olduğum yatırımcı bunu Türkiye genelinde olmasa bile en başta birkaç büyük ilde güzel bir şekilde ofis ve satış personeli, bu işte çok önemli. Satışta pazarlayabilmek bu ürünü kafe, restoran ve apartlara, otellere pazarlayabilmek benim için çok önemli. Birkaç büyük ilde dediğim gibi pazarlayabilecek gücü olan bir yatırımcı arıyorum.
Peki Alperen Bey siz nasıl bir yatırımcı arıyorsunuz?
Benim aradığım yatırımcı şu şekilde: e-ticarete yatkın, kendisini de e-ticaretten Globalleşen, yine dediğim gibi globalleşen dünyada kendisini ileride geliştirebileceğimiz bir uygulamadan bahsettiğim için yani e-ticaretle uğraşan bir yatırımcı olması benim için aslında yeterlidir.
Tamam. Peki siz Eren Bey, projenize yatırımcılar neden yatırım yapsınlar? 60 saniyede buna cevap verir misiniz?
Neden yatırım yapsınlar? Çünkü benim projem daha önce rekabet içerisinde bulunmamış ve daha Türkiye'de başkası tarafından yapılmamış. Hani yapılsa da zaman alır ve o zaman içerisinde çoktan rakip bir firma olmadan iyi bir noktaya gelebilecek bir yazılım. Aynı zamanda da açık kaynaklı bir yazılım ve geliştirmeye de devam ediyoruz. Şu an 13 API geliştirdik ve hepsi akıllı bir şekilde çalışabiliyor. Yatırımcı buna yatırım yaparsa iyi bir şekilde büyüyebileceğini bir telekomünikasyon operatör şirketleri gibi, bilinen büyük marka gibi, Turkcell, Türk Telekom gibi kendi sınıfında internet vermeden interneti kontrol altına alan bir sistem haline gelecek. Bu şekilde de yatırımı yapan kişi tarafından da Türkiye genelinde ben bunu büyütmeyi düşünüyorum.
Çok iyi. Peki sizin projenize neden yatırım yapsın yatırımcılar?
Benim projemde şöyle bir şey söyleyeyim. Dediğim insanlar artık her şeyi internet üzerinden halletmek istiyorlar. Yani alışverişin olsun veya mesela dışarıda bir iş olduğunda bile, mesela ben şahsen kendi iş yerimde olduğumda çıkamadığım zamanlarda diyorum keşke biri olsaydı da benim şu işimi halletseydi. İşte bu noktada bizim uygulamamızda aslında amacımız da bu olacak. Bu uygulamada yapabilirsek, eğer hayata geçirebilirsek insanlar daha rahata alışacağı için önümüzdeki dönemlerde daha da rahat alışacak insanoğlu. İnsanlar rahat alıştığı için aslında bu insanların zaafını kullanmak istiyoruz. Bu yüzden de hani yatırım yaptığında ileriye gideceğini düşündüğümüz için aslında bir yatırımcı arıyoruz diyebilirim.
Peki ben Eren Bey'e soracağım. Bu sondan ikinci sorum, son sorum değil. Yatırımın geri dönüşü ne kadar sürede olabilir?
Ya ben yatırımın geri dönüşünü aslında kaynaklarımla hesapladım. Bu bir operatör işi olduğu için zaten yazılım faturalandırmaya satıldığı andan itibaren başlıyor. Ama yatırılan gücün, yani yatırılan miktar paranın, para miktarının tamam dönüşünü, yani tamamıyla dönüşünü alması 2 yıla kadar sürebilir. Ama faturalandırma hızlı bir şekilde başladığı için hiçbir ili büyütmeden aynı iller içerisinde devam edecekse 2 yıl içerisinde geri dönüş alır. Ama daha da büyümeye gitmek isterse, Türkiye geneline yayılmak isterse illaki bu daha da fazla zaman alacaktır ama düzgün bir şekilde olacaktır.
Evet. Peki sizin projenizin yatırım geri dönüşü ne kadar sürede olur tahmini?
Ya bu benim projede aslında yatırımın miktarına da bağlı veya yatırımcının isteğine de bağlı. Çünkü yapacağımız uygulamada bunun bir piyasaya sürülme, pazarlama süreci de olacak. Bu pazarlama süreci ne kadar iyi olursa geri dönüş de o kadar hızlı olacak. Yani şöyle söyleyeyim size, miktar geri dönüşü belirleyecek aslında. Yani ben size mesela 2 yıl, 3 yıl veya 3 ay, 5 ay diyemem. Ama yatırım miktarına göre bu süreci yatırımcıyla beraber değerlendirebiliriz.
Aslında hani vaktiniz olduğu için ben bir ilave yapayım oraya.
Tabii.
Şimdi yatırımın miktarı artınca aslında yatırımın geri dönüşü uzayabilir. Yani daha çok yatırım, daha çok geç alabilirler.
Şöyle ama mesela bizim iş fikrinde dediğim gibi önceliğimiz reklam olduğu için mesela yani nasıl söyleyeyim, reklamı ne kadar iyi yaparsak geri dönüş o kadar iyi olacağı için yani reklama ayırabileceğimiz miktar önemli, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Evet. Anladım. Peki son soruma geçiyorum. Eren Bey'e soracağım. Projenizi gelecek 5 sene sonra nerede görüyorsunuz?
Yani projemi gelecek 5 sene sonra ben diğer büyük operatörler gibi onların işine karışmadan, rekabetine girmeden yaptığım uygulama sayesinde onlara yakın bir noktaya görüyorum. Çünkü günümüzde Türkiye geneli sadece İstanbul'un bir semtinde bile binlerce kafe bulunuyor. Kafe, restoran, apart, otel ve belediye bahçe alanları, kamu alanları, özel sokak ve caddelerde sunulan bir free Wi-Fi hizmetini iyi bir noktaya getirdiği için, rekabet içine de girmediği için 5 yıl sonra ben çok iyi bir yerde görüyorum. Merkezi bir yerde görüyorum. Güç anlamında da iyi bir noktada görüyorum. Maddi açıdan da iyi bir noktada görüyorum.
Aslında bu mevcut bağlantıları güçlendiren ve daha ileriye taşıyan bir yükseltici mi diyoruz ona, bir şey diyoruz. Ona benzer çalışabilir.
O şekilde değil, biraz sonra yorumlayacağım zaten fırsatım olursa.
Hı hı.
Orada tam olarak anlaşılmış olacak zaten.
Hı hı hı. Anladım. Tamam. Peki siz 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz projenizi?
Proje 5 yıl sonra Türkiye geneline yayabilirsek eğer, hani başlangıçta zaten hani bütün şehirlerle başlayamayacağımız için hani Türkiye geneline yayabilirsek eğer, ya bir tabii Trendyol gibi olmasa da yani hemen hemen onlara yakın bir yerde olabileceğini düşünüyorum aslında.
Hı hı. Şimdi ben yorumlayacağım projenizi. Kendi düşünceme göre tabii ki. Doğru ya da yanlış. Sizden de ekstra ilave edeceğiniz bir şeyler varsa bir dakikada onun için rica edeceğim sizden. Ondan sonra yatırımcılar artık ilgisini çekerse sizinle iletişim kuracaklar. Şimdi ilk olarak alışveriş şehri bence çok parlak bir fikir ama hedefleri çok aşağıda tutmamak lazım. Yani bir Trendyol kadar olmasa diye bir şey yok. Hatta bir Trendyol'un üzerinde dahi olabilir. Neden olmasın? Hedefleri bence yüksek tutmakta fayda var. Çünkü alışveriş şehri daha önce yani ufak tefek ben gördüm, denk geldim. Yani tam tabii ki hayata geçmedi zannedersem. Çok iyi kullanılmadı. Dediğiniz gibi pazarlama, yatırım çok iyi olmadığı için belki de hayata geçmedi. Marketing harcamaları iyi yapılırsa ve yazılım altyapısı çok önemli. Şimdi bunun yazılım altyapısı için bilmiyorum bir proje planınız var mı? Yazılım altyapısı ile ilgili bir taslak çıkarttınız mı?
Tabii ki.
Bu çok önemli yatırımcı için. Çünkü normal yatırımcı şunu da diyebilir. Ya ben zaten bunu sıfırdan yapacaksam benim neden işte Alperen Bey'e ihtiyacım var ki ben bunu kendim de yaparım diye düşünebilir. O yüzden sizin orada parlak ve bu projeyi ona yatırım yapması için sunabilecek bir donanımınız mutlaka olmalı diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ya şöyle söyleyeyim ben hani kendi açımdan yorumlamak istersem.
Şimdi Trendyol kadar olmasa da dememin sebebi 5 yıl içerisinde dediğimiz için, yani Trendyol yani 11 yıllık bir firma ve yani son 3 yıldır veya 4 yıldır hani belli bir noktaya geldi Türkiye'de. 5 yıl içerisinde onun için öyle söyledim. Diğer konuya gelince mesela alışveriş şehrim daha öncesi yapıldı mı yani araştırdığım kadarıyla bilmiyorum. Çünkü benim dediğim sistem tamamen farklı. Örnek vermek gerekirse mesela iki seçenek olacağı için alışveriş ve hizmet diye mesela uygulamaya girdiğimizde hizmet bölümünde mesela siz buradan çıkamadığınızda diyelim, yani örnek amaçlı söylüyorum, terziye bir şey vermeniz gerekiyor. Bu uygulama sayesinde size bir kurye gelecek, sizin işte ürününüzü alacak, götürecek terziye, yaptıracak, getirecek. Yani bunu yapabilirsek eğer dediğiniz gibi tabii önemli bir noktalara gelir ama projenin amacı tamamen hizmet ve yani insanların aslında kendileri yapmak istemediği ama yapması gereken işler oluyor. Ve bunların bazılarını da internette yapamıyorlar ve bunları başkalarına yaptırmak istiyorlar ister istemez. Yani bunu sağlamak amacımız bu.
Şimdi korumalı internet dağıtımı da çok güzel proje. Eren Bey'in projesi. Tabii ki bunun yapılmışları var mı? Var. Tabii küçük çapta yapılmışları var. İşte oteller kendi otel zincirlerinde bunu uyguluyorlar zaten. Ama bunu globale yaymak, yani bütün Türkiye'ye yaymak, belki de dünyaya yaymak. Bilmiyorum, Starlink diye bir firma var biliyorsunuz. Bu Elon Musk'ın uydu internet sistemi. Onunla birlikte yayılacak deniliyor ama nasıl yayılacak, nasıl olacak, fiyatlar işte çok yüksek deniyor, kurulum bedelleri vesaire. Hani o da belki çok iş yapmayabilir. O yüzden sizin fikriniz parlak. Tabii ki projenin planı yine olması gerekiyor ki yatırımcı buraya gelip ya Eren biz bunu yapalım tamam güzel diyorsun da bunu nasıl yapacağız? Yani bunun planı var mı, projesi var mı dediği anda her şeyi önüne hazır koymak gerekiyor. Böyle bir altyapımız var mı?
Altyapımız var. Zaten halihazırda proje 2,5 yılda ben bunu tamamladım. Yazılım kısmında çok da iyi değildim açıkçası. Destek de almam gereken konular oldu. Network kısmıyla bağdaştırılarak bir araya getirdim ben bunu. Bahsetmiş olduğunuz hotspot arayüzü oluyor. Otel, kafe, apart ve restoranlarda belediyenin de sunmuş olduğu bazı noktalarda bu hizmet var. Ama bu hizmet tamamen kişiye özel değil. Benim hizmetim, örnek vermem gerekirse sadece tek bir örnek vermek istiyorum. Bir kafede olduğumuzu düşünelim. Kafe sahibi bir işletme bu yazılımı neden diğer yazılımlardan farklı görüp alsın? Çünkü internet herkes tarafından dağıtılabilir ama internetin koymuş olduğunuz modemin ne kadar pahalı bir modem olsa da onu doğru bir şekilde kullanıp kullanmadığınız, ki zaten çoğu sorun da bundan çıkıyor. Kablo tesisatının doğru şekilde takılmış olması, aldığınız internet güçlü bir internet olsa bile yoğunluğu kontrol altına alıp eşit bir internet dağıtımı yapmadığınız için internetinizi düzgün bir şekilde kullanamadığınız ve müşteriye sunamadığınız noktada bu yazılım hepsinin önüne geçiyor. Örnek vermem gerekirse tekrar edeceğim. Bir kafede olduğumuzu düşünelim. Garsonun durdurulmasına bile ihtiyaç kalmıyor. Tamamen free wifi noktası bir hotspot arayüzü, kafenin kendisine özgü logosunu barındıran ve kimliği doğrulayan bir sistem. 5651 sayılı bir kanun var. Bu devlet tarafından zorunlu bir yasa aslında ama denetim olmadığı için takip edilmiyor. Birçok kişi de bundan habersiz. Bu yazılım bu log kayıtlarını tutuyor.
Şifreyi ortadan kaldırıyor. İnterneti otomatik olarak belirli bir sınırda megabit açısından eşit olarak bölüyor. Daha sonrasında işletmenin reklamına dönüyor olay. Nasıl reklamına dönüyor? Orada kafeye giren müşteri Wi-Fi'ye bağlanıyor. Daha sonra kimlik doğrulama arayüzüne geliyor ki bu daha önce Türkiye'de de bulunuyor zaten bu bölüme kadar. Kullanıcı oraya giriş yapıp kimliğini doğruladıktan sonra benim API'ler başlıyor. Nasıl API'ler başlıyor? İnternete eşit dağıtma giriş yaptıktan sonra loglar tutuluyor. Ondan sonra orada diyelim ki kafede 13 API'den bir tanesini seçiyor. Diyelim ki Instagram takip ettirme sayfası. Login'den sonra direkt oraya yönlendiriliyor veya bir gönderiye veya bir sitedeki satış formuna veya o gün en çok tercih edilen ürüne, fiyatı düşmüş ürüne. Birçok API mevcut. Şu anda da aktif çalışıyor zaten. Tam detaylı burada anlatma fırsatım olmadı.
Evet.
Yazılım tamamen buna dönük bir yazılım ve sorunsuz çalışmakta.
Zaten hani pazarlama, reklam alımları vesaire çok üst seviyede olur. Getirisi de bence yüksek olur. Benim hoşuma gitti proje. Yani hayata geçer eğer bazı işte yasal şeylere takılmazsa, engellere takılmazsa bence mantıklı bir yatırım projesi olabilir. Sizin projeniz de keza öyle. Çok parlak. Ama tabii ki çok detaylı masa başında incelemek gerekiyor tüm detaylarını. Ben çok teşekkür ederim katılımınız için. İkisi de çok değerli proje söylediğim gibi. Umarım yatırımcıların da dikkatini çekmiştir. Bu girişimcilerimizin e-posta adresleri hemen zaten videoda altlarında yer alıyor. Eğer ilgileniyorsanız, yatırım yapmayı planlıyorsanız kendilerine e-posta ile iletişim kurabilirsiniz. Eğer sizin de çok parlak bir yatırım projeniz, bir fikriniz varsa bu videonun altındaki yorumlar bölümündeki başvuru formunu doldurun ya da hemen üst taraftaki e-posta adresimize yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.